Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bugün büyük gün ve güvercinleri dağıtacağız. Güvercinleri dağıtmak için karton kutularımızı hazırladık. İşte talaşımızı getirdik. Kutuların içerisine talaşlarımızı koyuyoruz ve her taraftan havalandırmalarını açıyoruz. Bakalım kaç tane kutu kullanacağız, ne gidecek? Güvercinleri şimdi yavaş yavaş toparlamaya başlayalım. Önce şu büyük kutudan doldurmaya başlayalım arkadaşlar. Çünkü güvercin dağıtmamıza 2 saat kadar bir zamanımız kaldı. Çok kısıtlı bir zaman var. Hemen acil olarak toparlayıp Farm Life'tan çıkmam gerekiyor. Evet, geldik kümesimize. Kuşların tamamı gidiyor. Şu yukarıda iki tane folluk var. İçerisinde yumurta var mı ona bakacağım. Yumurta varsa yeni yumurtlanmışsa atacağım. Eğer içerisinde damarlaşma başlamışsa, artık yavru oluşumu başlamışsa maalesef oradaki kuşları biraz daha bekleteceğim arkadaşlar. Şu an yerdeki bütün güvercinleri çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, yerdeki güvercinleri kolilerimize doldurduk. Şimdi yukarıya çıkalım. Şimdi bakın burada ne kaldı? Bunları alacağız. Burada kızıl var, evet, yumurta yok arkadaşlar. Çok güzel. Bu kuşları da veriyoruz. Arap'ımız gidiyor. Kızılımız gidiyor. Hepsi gidiyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Kuşları yakalayalım. Evet arkadaşlar, altın kapılı kümesimizin içerisinde güvercin kalmadı. Hatta şöyle göstereyim. Daha sonra kafamız karışmasın. Sonra biri bir yorum yazar. Bir şey yazar, bir şey der. Bakın arkadaşlar, kümesteki bütün güvercinleri aldım. Zaten dağıtırken göreceksiniz kuşları. Orada da görmüş olacaksınız. Şimdi sıra geldi postalara. Postalarımızı verme zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi postaları da bu kutuya koyacağım. Bunun içerisinde kızıl burada, Arap burada, o tavanda yuva yapmış olanlar, yumurtaları yoktu. Ben şimdi buradan Trabzon gugullusu da verecektim. Ama Google'ların hepsinin altında yumurta var arkadaşlar. Yani bu genelde bahanedir. Hani kuş vermek istemeyenler işte kuşun altında yumurta var der. Bakın arkadaşlar yumurtalar. Bakın orada yumurta var. Bu üstte yine yumurta var arkadaşlar. Hadi kızım göster kuyruğundan yumurtanı. Orada kenarda görünüyor mu? Göster. Çık bakayım. Bakın orada yumurta var. Kuşlarımızın altlarında yumurtalar var arkadaşlar. Bunun için Trabzon Google'u şu an veremiyorum ama Türkiye geneline hediye olarak göndereceğim. Türkiye'nin dört bir köşesine. Tabii onu çekilişle gönderebiliriz arkadaşlar. Çünkü o kadar büyük bir organizasyon kimse yapamaz. Şimdi postalarımıza kutuya koyalım. Daha sonrası içeride kafesteki kuşları göstereceğim. Onları da çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, postaları da aldık. Şöyle göstereyim. İçerisi boş. Tamamen boşalttık. Dediğim gibi biraz önce zaten dağıtırken göreceksiniz. Şimdi buraya geldik. Burada bir tane postamız vardı. Yarışa daha önce gönderilmiş olan. O kutuya giriyor. Yanındaki kuşun gözünde sulama vardı. Tedavisini yaptık. O gidiyor.
Burada bir takım Mert için kuş ayırdım arkadaşlar. Şurada gene giden kuşlar var. Bunları da kutuya koyalım. Alttakiler zaten biliyorsunuz kısırlık tedavisi, üstteki müşterimizin kuşu arkadaşlar. Bunları da kutuya koyalım ve yolumuza koyulalım artık. Evet sevgili dostlarım, kafesleri boşalttık. Sadece alt kısımda dediğim gibi en altta kısırlık tedavisi gören kuşlar, üst kısımda müşterimizin bir güvercini var. Onu aylardır tedavi etmeye çalışıyoruz. Hasta yaşlı olduğundan dolayı biraz sıkıntılı. Burada özel bir paketimiz var. Yine güvercinlerimiz burada arkadaşlar ve artık aracımıza güvercinlerimizi yükleyip yola koyuyoruz. Evet, geldik organizasyona. Mert en başta duruyor. O yoğun toplantılarını organize ediyor. Burada Farm Life'ın takipçileri, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Güvercinleri getirdik. Bir kutu daha güvercin var arabada.
Galiba çok tavuk satmış.
Şimdi güvercinleri dağıtmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Bende de çok güzel kuşlar vardı ya.
Şimdi kimden başlayalım vermeye?
Sen önce postaları ver.
Cana güzel kuş vermemiz lazım.
Bak bende kelebek, posta. Şunlar kuşlar çok güzel.
Postalar burada değil, arabada.
Ha.
Postam vardı.
Abi erkek varsa oradan bana.
Erkek bak iki tane bir tane postam burada var.
Benim dişiler fazla.
Abi ben paçalı alacaktım.
Bir posta daha alacak. Nerede o?
Allah Allah, buraya iki tane kuş koyduk biz ya.
Hepsi paçalı onların hepsi.
Aa o da burada.
Kim ister arkadaşlar bu güvercini?
Posta kelebek var.
Ben alırım abi.
Sen mi istiyorsun? Al.
Ben alırım.
Ha, tut ya tamam.
Kanatları açık ha.
Öyle bir tamam.
Kim ister?
Sıradaki.
Kim istiyor? Bak elimde kuş var. Sen mi istiyorsun? Oo dede geldi.
Oo.
Dede.
Sana bir tane daha vereceğiz. Çünkü ben dedim ki bu güvercini kim alırsa bir tane daha vereceğim ona. Sana şimdi bir tane daha vereceğiz.
Al oğlum 10 numara.
Bak bir tane daha veriyorum sana. O dişi.
Ondan bende de vardı.
Dede diyorum ama dişi yok kuş. Aa, tamam güzel al.
Ön tepe arka tepe müthiş.
Bak bu kuşun kanatları makaslıydı. Oyundan dolayı kesmişler. Ben çektim, kanatları çıktı onun.
Sıradaki gönüllü.
Sıradaki kim?
Ben alayım abi.
Sen mi?
Evet.
O Arap geldi lan.
Arap.
Şansa bak.
Çocuğun şansı çok iyi.
Harbiden Arap istedi ha.
Erkek değil bunlar hepsi.
Sen de mi Arap istedin lan?
Evet ben.
La böyle bir şans yok ya. Vallahi Arap istedi.
Al oğlum kalbin temiz. Tamam alan arka sıraya geçsin, öndekine geç.
Parayla satmadık kuşu. <laughs> Arap dedi, Arap. Kim istiyor?
Ben abi.
Sen mi istiyorsun? Aa, tutamadım. Güzel bir şey geliyor ha. Bak güzel bir şey geliyor.
Al sana sinek.
Bu kuşun saçları yoktu videoda, hatırlıyorsun, çıkmaya başladı. Aa, bir tane de sinekli sana.
Şey herhalde değil mi abi o?
Dişi.
Alacak mı?
Sıradaki.
Kim istiyor?
Ben alayım abi.
Sen mi istiyorsun? Sana vermedim ben de.
Verdin abi.
Oo, bu da güzel. Ömer. Ömer de güzel kuş aldı.
Dur oğlum bunları kaçırırsın.
Dur, bunu kim ister arkadaşlar?
Ben alayım abi.
Sana vermedim mi kuş?
He, iki tane he tamam fazlalık.
Abi postalar bu kutuda mı?
Oo.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok.
Kim istiyor almaya? Almadın mı?
Aldım bir tane daha aldım.
Ben alayım abi.
Vermedin mi var mı?
Ha verme. Abi bana da bir oyun
Oğlum önce vermediğine versin ondan sonra.
Al. Şimdi almayanlar alsın arkadaşlar.
Kaç Arap var abi içinde?
Hocam bence almayanlar kim bir parmak kaldırsın.
Bir tane daha Arap var.
Gel.
Tamam.
Arapların ikisi de erkek.
İyi.
Abi üstünü kapatalım.
Sezer sen mi istedin?
Aynen abi. Al sana bir küllü.
Al sana bir tane küllü, buna mavi diyorlar. Bir kanalda görüyorum mavi diyorlar, bilmem ne diyorlar.
Abi
İsim fark etmez.
Kaça kadar gideceğiz bu?
Can sen ne alacaksın bunu?
Kim istiyor almayan?
Sıradaki.
Herkes aldım, sen mi istiyorsun?
Oh. En iyi kurşuna geldi.
Al sana da bir küllü.
Bir küllü daha. Başka almayan var mı? Vermedim sana kuş.
Ben almak için gelmedim abi. Ben buna şey yapmak için geldim.
Abi ben karışık bakıyorum.
Bakmıyor musun kuş?
Ben bakmıyorum. Bu bakıyor. Ben sadece şey yapıyorum.
Ha.
Abi ben karışık bakıyorum. Sana da verebilirsin.
Hepsi paçalı zaten.
Sezer al.
Al sana bir zaraş
Hatırlıyor musun kuşu? Kuş hatırlıyor musun?
Şu bakalım şöyle.
Damı değildi ya, tavuk kümesi istiyorlar. Kime vermedim? Sen ne bekliyordun?
Herkese verdim ben.
Posta mı? Ha tamam. Tamam, sıkıntı yok. Kuş almayan yok. Herkes alır mı? Allah Allah.
Ben posta alacağım. Ama abi iki tane yer kalırsa şey alayım. Kuzenimi alırım hani almayacak.
Kim istiyor arkadaşlar?
Erkek abi. Bir tane alayım artık abi.
Maskara da şey.
Hadi bakalım.
Burada bir şeyler var ama bir şey kaçıyor içeride.
Bir tane
Bak bu bir gözü kör olan mavi bilezikli olan bir kuş vardı ya.
Ne? Geç abi.
Hatırladım. Hatırladın mı kuşu? Bu kuşu damızlık yapabilirsin bak, bu kuşun bir gözü kör. Ama bu kuş güzel bir kuş. Yani bu kuşun yavrusunu alabilirsin, uçurabilirsin. Ya da onu da uçur ama dengesiz uçabilir gözünden dolayı.
Akşamdan kalma.
Ya burada baskan bir şey dolanıyor burada ya.
Baska var abi.
Başka var orada.
Arkadaşlar Farm Life'ın maskotunu vereceğim. Kim istiyor?
Ben abi.
Bak bu Farm Life'ın maskotu. Buna güzel bir dişi bulamadım ben. Bu erkek.
Kanka küçük kutuyu sen al da onu büyük kutuya ben postaları koyarım.
Al abi. Ya posta kuşlarına takmış kafayı. Gidiyor yarım kiloluk posta kuşuna şey yapacak. Çok aktif bu kuş. Kaçarı.
Bana yaramaz.
Ulan dolu buraya. Başka isteyen yok mu?
Ben isterim abi.
Abi ondan sonra ben alayım.
Kim? Sen misin?
Ben.
Ne gelirse o.
Erkek mi abi?
Erkek. Vallahi sen bilirsin. Kaçırdı mı gitti.
Vallahi bugün abdesti güzel abi.
Başka isteyen var mı? Can sana kaç tane verdik?
Bir tane verdin abi.
Niye bir tane verdik? İsteyen var mı? Hiç ses çıkmadı ama ya.
Kara borsayı bekliyor.
Can gel Can. Bu sefer bu güzel. Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Yok.
Ha aynen aynen. Yuvayı bozan kuş. O güzel bir kuş. Uçuruyorduk onu, yumurta yaptığından dolayı eşi kaldırmış. Yuvayı bozmasaydı getirmeyecekti. Güzel.
Kim var bekleyen?
Arap geliyor ben size söyleyeyim.
Başka isteyen var mı?
Alın bence.
Abi yakalarsan yine de karasını yok.
Oğlum alsam mı lan Arap?
Arap değil, çok güzel.
Arap renkli mi abi için?
Yok.
Abi gönüllü kimse yok.
Karasinek. Karasinek alayım lan.
Kim istiyor arkadaşlar?
Ben alabilirim abi.
Sen mi istiyorsun? Al.
Al abi karasını yapmış.
Demek ki diğer Arap da öbürü yok mu?
İçeride ne var?
Aynen.
Bunda bir şey yok.
Al.
Ne? Var gibi. Boş.
Ön kanatlarını çekersin ama geri
Bu kutu bitti.
Sıra ötekinde.
kanat yok.
Kuş sıkıntı yok.
Ben şimdi diğer kutuyu getireyim.
Arap var ya çok önemli.
Arap'ın kutu
Ters yüz yap, ters yap.
Bir daha burada kuş yakalamayla uğraştım.
Ne bu? Festival mi? Vereyim mi? Vereyim. Bana bir tane daha geliyor. Bakıyorum. Üçüncü de geliyor.
Posta mı?
Evet. Geldik buraya.
Postam var abi orada.
Postalar burada. Almaya kim de sendir ama başka kuş da var. Bakacağız.
Ya abi gönlününden ne varsa.
Hadi. Gel bakayım. Ya dur. Gel bakayım. Sen anlar.
Oğlum adam hediye veriyor. Adamın işte yeni fol yapayım abi.
Git Yeni.
Dur bir dakika, bizim ekibi bir halledelim.
Şu burayı bir halletsin.
Gökhan'a.
Orayı bırak oğlum, bunu Gökhan'a çok.
Kim bekliyordu oyunlu kuş?
Gökhan'a. Motora var.
Ha?
Oyunlu kuş bekliyordu sen. Posta değil miydi?
Yok yok abi oyuncu. Yeni yapma. Sen ne gördün?
Kutun nerede? Kutunu al gel.
Ha bak.
O postayı alacağım.
İlk önce bizim organizasyonu bir halletmem lazım benim. Bunlar organizasyona geldiler.
Yeni yaptım. Hem de nasıl biliyor musun?
Tamam anladım evet.
Av çelik kapı var ya şeyde. Değirmendere'de. 1 milyar 300 milyon sadece kapıyı anahtarına verdim.
1 milyar 300.
He.
Güzel.
Gel Ali Rıza seni izleyeceksin hatta.
Problem yok.
Şuna burayı halletsin verir sana.
Ha.
Ha onu verdim sana.
Kendinize iyi.
Tamam. Ona erkek mi lazım?
Beyaz da var uçak içinde. Herhalde yanlış görmediysen.
Posta o posta.
Sana buna verelim.
Posta değil bana öyle. Ya baba. Baba halleder.
O değil.
Yok. Ne yapıyor bana?
Aa beyaz posta. Değil mi? Niye oğlum beyaz postada?
Bahane gibi geliyor.
Kasalı.
Elimi şuraya ya.
Kasalı beyaz.
Ha bak o Atmacanın vurduğu.
Aa.
Bu en son kafa kaldırıp 3-4 takla atıyordu.
Ne bu? Ne oldu?
İyileşti. Herhangi bir sıkıntı yok. Benim orada güvenini kaybetti. Bunu uçur. Tamam.
Atmaca vurduktan sonra şey oldu.
Bak takip ediyorum ben seni.
Aynen.
Al.
Yoksa gel abi dedi.
Ağaçların arasında kaybolmuştu o kanka.
Bekleyen kim vardı?
Ben de baba.
Güzel.
Bakacağım ona. Bizim organizasyonu belli değil.
Al onu al, o kuş güzel.
Evet.
Sen posta bekliyorsun.
Ben posta ama kuzenime de alırım eğer
Ha o kızıl var ya arabası onun ya.
Abi uçurulabilecekse alırım eğer vermezsen.
almayacaklarsa iki tane eş alırım.
Baba.
Kanka ters
Beni
Hayırlı olsun.
düzelt şimdi üstünü.
Bu şimdi biz internette kanalda organizasyon düzenledik. Ona geldi arkadaşlar.
Yok ana.
Göster ona.
Ha bana bir tane de şey ver.
Ya gelsin şuradan postayı.
İyi. Ya baba.
Dur bir dakika, burada zaten diğer kutuda dağıttık onları, kalmadı şu anda.
Ya
Sen
Posta abi.
şimdi
posta istiyordun. Posta sen mi istiyordun?
Yok abi ben
Ben alayım abi onu.
Şu posta
Bu herhalde meşhur posta da.
posta o yavru baktıracak.
anladın mı?
Babuş.
Anlamadım.
Dişi herhalde abi.
O kuş dişi.
Beni eski yaş.
Postaları eşli vereceğim demiştim.
Beyazını da alayım.
O posta.
Erkek mi?
Hani kutun nerede senin?
Aa burada.
O şey beyaz onun eşi. Bunu da al eşi.
O iyi abi ya.
Bak incele.
Zehire benziyor.
Geç o incelenecek bir kuş değil.
Kuyrukları muyrukları güzel.
Gördün zaten.
16 kuyruk takımı.
Evet. Babuş beni vurur.
Takla atan posta.
O oyunlu kuş.
Ha şekeri.
Senin kutun nerede? At kutuya. Bu da senin.
Benim tane var.
Orada fare dolaşıyor içeride.
Dur bakayım peki o da bizim rızkımız.
Gidiyor da.
Ha.
Ben alayım abi.
He yok.
Dur bir dakika.
Aynen. Bak erkek. Doğru mu?
Al. Tamam al. Bir takım da sana vermiş olalım.
Abi bir erkek varsa alırım.
Erkek kim dedi? Sezer sen mi dedin erkek?
Abi bir tane postada şey vardı biliyor musun bu halkalı? Bu muydu o?
Evet o iki tane halka var onda.
Dişi bu değil mi?
Buranın Güvercin.
Dişi isteyen var mı?
Abi Miro erkeğim var benim.
Ben alayım abi.
Mürü erkek mi var? Al bunu.
Gider yani.
Al.
Abi.
Olmadı bir tane Kızıltepe'lim var biliyor abi o da.
Al.
Alakası.
Ama bunu oyunlu kuşla vurma. Süs kuşu bu.
Aynı o da abi benimki de.
Yani Miro'ya vurabilirsin.
Miro güzel benim ama ya.
Sezer sen erkek mi bekliyorsun? Al Sezer.
Tamam. Bunu zaten.
Sezer. <laughs> Bunu.
Oo Arap zehir çıktı.
Arap gidiyor Sezer'e.
Önden vurma.
Çok güzel abi.
Erkek.
Ayrılıyor.
Başka var mı ya? Zaten 50 tane miydi bu kuşlar?
Öyle bir şey galiba.
Abi onu da ben alayım ya.
Dur bir dakika, postayı ben az önce sana mı verdim? Onun eşi var.
Ha tamam.
Abi en iyisini sen kaptın.
Şimdi bu kuş kümes tanımıyor.
Arap'ı bulamıyorum.
Yani alıştırırsan kaçmaz bu. Bunun kümesi yok.
Bunlar uçurdun mu abi bunları hiç?
Al
Bunlar hepsi kanalda uçuyor ya.
Abi 150 kilometreden gelmez herhalde da.
150 kilometre.
Ha buradan 150.
Kaçarsa bana gelir onlar.
Gelir değil mi?
Gelir.
Sendekiler bana gelir. Buna verdiklerim gelmez. Şimdi o kuş kümese
Sıkıntı da orada gelmez.
Baba.
alışmamış, bilezik takılmamış ona.
Açılışı sen yaparsın.
Ne açılış?
Kümesin açılışını.
Açılış yok ya.
1300 lira saati kapıya verdim.
Benim kolum diye arkadaşım sen yapacaksın.
Yem taşısıyla beraber.
Aa, hediye kuş verdim sana bir tane.
Bir çift verdim.
Tamam.
Daha yeni açayım. Burada bir çift verecek.
Aa, kurdele takacağız. Kesmeye geleceğiz bak şeyi. Kurdeleyi.
Evet.
Tamam. Kümes açılışına gideceğiz.
Abi bana iki tane de taklacı verebileceğim mi?
Sıkıntı yok.
Taklacı gel.
Taklacı ne diyor? Daha dur daha yeni açılış yapayım. Size dur bakayım.
Abi Görele'den götür.
Ha? Bir de şuradan gel.
Baba, bir takım taklacı ihtiyacımız var.
Bana Gökhan abi.
Seçeyim abi.
Bana.
Yok yok, bir şey yap arkadaşım. Sana verdim mi?
Ben seçeyim abi.
Daha yeni açayım.
Bana verdim.
Abi şu beyaz alabileceğim, halkalı var ya.
Gökhan abi.
Hangi? Başka verdim sana bir takım.
Abi.
Ya bir daha mutlaka bak.
Abi iyisindir abi baba.
Tamam. Hayırlı olsun gençler. Ayağınıza sağlık. Kendinize çok iyi bakın.
Abi doldurun fotoğraf çekelim.
Tamam mı?
Ha.
Eyvallah, sağ olun.
Abi.
Ayağınıza sağlık. Gençler çok sağ olun. Hayırlı olsun. Akşam saat 9'da canlı yayın var. Gelin konuşalım, sohbet edelim, tamam mı?
Ermi.
5 gün dursa böyle günde 3-4 kuş girip çıksa yeterli. Tamam mı? Fazla bile. Gençler ayağınıza sağlık. Akşam bekliyorum, canlı yayındayız, tamam mı?
Tamam abi, geleceğiz.
Görüşmek üzere. Hadi hayırlı olsun. Teşekkürler, sağ olun.
Abi bu pozları biraz da bantlamak yine çeksem olur mu?
Bak bütün kuşlar belli. Burada karışamaz. Hediye bırakın.
Bunu makası abi.
Bu havalimanı tarafına gidecek olan Sezer. Nerede Sezer?
Ben de mi abi?
Ha sen benden geleceksin. Tamam, senin havalimanı tarafına, yolun tarafına gelen varsa götürebilirim. Evet arkadaşlar, organizasyonun sonuna geldik. Şimdi Mert'i bırakıyorum çünkü Mert bana yakın bir yerde oturuyordu. Az önce de Sezer'i bıraktık. O da havalimanı tarafında oturuyormuş. Şimdi bütün güvercinler gördüğünüz videoda. Mert, bütün hepsini çektin mi?
Hepsini çektim abi.
Tamam, ben şimdi Mert'i bugün kameraman seçmemin sebebi şuydu. Videonun sonunda da onu eve bırakacağım için ben de onun kameramanı olacaktım. O yüzden onu kameraman olarak seçtim. Yani eşitlik olsun diye.
Aynen öyle.
Böyle bir şey yaptım. Mert, kuşlarını merak ediyor musun? Bakmak ister misin kuşlara?
Vallahi diyorum abi.
Bak ama kanatları açık, kaçırır mısın?
Buradan açalım. Bu açalım abi, şurada açalım.
Ya da şey kümeste mi açacağım? Ya da tamam gel kümese gidelim, aç kümeste ya.
Kümesi açabiliriz abi.
Gidelim bakalım ne verdik kümese. Daha Mert'e ne kuş verdik onlara bakalım.
Yine şey görmedim daha. Burada küpe yaptım. Çok güzel.
Evet, Mert'in yaptığı kümese şimdi geldik.
Abi
Burada iki tane kümes var. Bir tane de şu arkada betonarme bir kümesi var.
İki kümesim var ya.
İki kümes var evet. Bak burada tel kapatmış etrafını.
Çelik teldir abi.
Çelik tel evet aynen. Buradan kedi köpek geçemez. Kuşlara güzel. Bizde böyle kümes yok arkadaşlar. Vallahi içinde de doğal ağacı da var.
Üstü bir kapalı yani abi.
Bak ağaç da bırakmış içinde bak.
Var var. O süs olarak bıraktım onu.
Gir bakalım.
Buraya kilit mi takılır? Çelik ya.
Oh, kapı kilidi çelik. Mert, kedin de var.
Var abi, evde kedi.
Ama kedi şimdi girecek kümese.
Tamam, kapattım, daha giremez.
Evet. İyi bak bakalım kuşlara. Mert şimdi kuşları açıyor. Direkt direkt karasineği aldı. Direkt.
Aynen.
Nasıl Mert?
Abi harika.
Mert hayırlı olsun. Diğer orada bir tane daha dişi var.
Eyvallah abi.
Onlar eş değiller. Eşlersin onları.
Bunu da gösterelim dur. Şunu içine.
Ha bırak. Yok, kapı açık kalsın. Çıkmaz o, öyle şey yabani değildir. Çıkmaz.
Kediden korkmaz.
Çıksa nereye gidecek? Buradan çıkabilir mi?
Abi kedi çıkamaz ha. İmkanı yok.
Sanki şuradan çıkar sanki şu üstten.
Zorlasa çıkar.
Diğeri de bu. Dişi. Bunları eşlerse güzel yavrular alırsın. Tamam mı?
Aynen.
Bunlar piyasada değerli satılan kuşlar. Ha, at onu da bak. Uçurmak istersen uçurabilirsin. Yani tam böyle oyunu tamamlamamış kuş.
Aynen.
Ya zaten erkek aktif görüyorsun. Dönmeye başladı. Sağlıkları falan yerinde. Sıkıntı problem yok. Evet arkadaşlar. Organizasyon bitti. Farm Life'a geldik. Vallahi hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar ya. Bittik ya. Kümesleri komple boşalttık. Güzel organizasyon oldu. Katılımlardan dolayı herkese teşekkür ederim. Sağ olun. Trabzon Google'larımız sırada Trabzon Google'ları olacak. Gidecekler. Göndereceğiz. Bu Trabzon Google'larını kapılarını açtığımız zaman başlıyorlar uçmaya. Sevgili dostlarım. Şöyle geldik. Kümesi havalandıralım. Kuşumuz yok maalesef. <laughs> Olacak. Artık temizlik yapmamız gerekecek. Katılımlardan dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah kuşların hayrını görürsünüz. Anlatmıştım size. Bize kimse güvercin vermedi. Kimse bize kuş vermedi. İstesek de alamadık. Parayla da hani kuş da almak, parayla da kuş alamıyoruz. Öyle sıkıntılar var. Hani biz öyle olmayalım dedik. Sistem değişsin artık. Biz güvercinleri ücretsiz sahiplendirdik. İnşallah böyle hareketler Türkiye'nin her yerinde görmeye başlarız. Güzel kuşlar verdik. Hayırlı olsun. Tekrar inşallah böyle bir organizasyon yaparız sevgili dostlarım. Kuşları da çıkardık. Google'lar uçmaya başladı.
Böyle organizasyonların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara belirtin. Ücretli kuş da sahiplendireceğiz. Ücretsiz kuş da olacak. Ücretsiz kuş da sahiplendireceğiz. Kısım kısım, bölüm bölüm. Farklı günlerde, farklı dönemlerde böyle organizasyonlar yapacağız. Trabzon'dan tekrar başlamış olduk. Daha önce gene Türkiye genelinde çekilişle güvercin göndermiştik. Çok oldu ama birkaç ay veya geçen sene, hatta bir yıldan da fazla oluyor arkadaşlar. Rahat 1,5 yıl var galiba en son organizasyon yaptığımızda. Eyvahlar olsun. Bir tane kuş kalmış burada. Arkadaşlar bir tane kuş bu neredeydi ya? Lan sen kimsin? Biz bu kuşu nasıl burada bıraktık ya? Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın ya. Bir tane kuşumuz var burada. Tek bir kuş. Salmalardan çıkmamış. Biz bunu burada unutmuşuz. Kime verelim biz şimdi bu kuşu? Eyvah eyvah. Neyse kapıyı açık bırakalım. Çıksın bari. Vallahi bir tane de kuş bırakmışız kümeste. Onu da birine sahiplendireceğiz artık. Kümesi öyle o kadar açtık gösterdik. İçeride kuş yok. Bakın kuş varmış. Bir tane kalmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle organizasyonların devam etmesini istiyorsak yorumları belirtelim. Videolarımızı beğenelim arkadaşlar. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz biliyorsunuz ki yapmış olduğumuz canlı yayınlar abonelere özel oluyor. Onun haricinde ücretli abonelikler olacak. Onlara ayrı bir canlı yayın yapılacak arkadaşlar. Özel olacak. Onlar henüz tasarlanmadı. Ben size bir canlı yayında onları tasarlandıktan sonra bilgileri sizlerle paylaşacağım. Nasıl olacak, neler olacak, avantajlar neler olacak, bunların hepsinden bahsedeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiysek videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız sevgili dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.